Merhaba arkadaşlar, ben AT Kafası ve bu da AT Kafası kanalı. Bugün yine güzel bir taktikle karşınızdayım. Bu bizim rıhtımımız. Bunu aynı şekilde denize de yaparız biliyorsunuz. Denizin yanına da. Bir dur, bir çekil bir köşeye, bir şey anlatıyorum. Bunu hemen göstereyim size. Botumuzu yani teknemizi koyduk. Sen de mi yapacaksın? Hızlıca koşup bindiğimizde gördüğünüz gibi bir anda yukarı geldik. Ve bundan daha sonra kolayca atlayıp çıkabiliyorsunuz botunuzdan. Peki bunu nerelerde kullanabiliriz? Survival'da kullanabilirsiniz. Nasıl olarak? Gökyüzünde bir yerleşim yeri yapmışsınızdır ve çabuk olarak asansör olarak buraya çıkmak istiyorsunuzdur. Bu taktik çok güzel bir taktik bunun için veya canavarlardan kaçıyorsunuz. Bir anda koşarak onlardan uzaklaşmak istediğiniz ve yerleşim yerinize gitmek istediğiniz. Aynı şekilde bu onun için de kullanabilirsiniz. Yani gökyüzünde bir yerleşim yeriniz olabilir. Gerçekten güzel bir taktik. Bunu tekrar resetlemeyi, yani yeniden başlatmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha yapalım. Bir daha göstereyim. Bunun için gerekli olanlar balçık bloğu ve bir bot. Bir bot. Bota koştuk, bindik ve gördüğünüz gibi burada kapalı kalıyoruz. Daha sonrasında tekneden indiğimizde yukarıda böyle kalabiliyoruz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler, tuzak kancamız var. Tuzak kancalarımızı böyle yaptık ve ipimizi kullandık. Ve burası 3'e 3'lük bir oda olacak şekilde kazıyorsunuz. Burayı da bir dakika. Açık mavi yün mü kullanmıştım ben? Galiba evet. Yok lan, açık mavi yün değil ya. Bir dakika. Bir dakika. Ne bulam? Heh, turkuaz yün. Adı aklıma gelmedi. Ya tabi istediğiniz renkte yapabilirsiniz siz burayı. 3'e 3'lük kazdınız. Daha sonra buralara tuzak kapısını yerleştiriyorsunuz. Tuzak kancaları gösterdim. Yukarı camdan döşeyebilirsiniz. Yine size kalmış bir şey. Önemli olan yerlerden birisi buralara kuvars bloğu koyduk ve redstone, yani kızıl taşımızı koyuyoruz. Bu bağlantı noktasına gelecek şekilde tuzak kancalarının ve böyle dönüyor. Gördüğünüz gibi şurada bitiyor. Bittiği nokta gördüğünüz üzere tuzak kapılarının olduğu nokta. Yani onları da kullanmak amacıyla, hepsinin bir anda hareket etmesi amacıyla aynı şekilde bu tarafa da aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve her yapışınızda burayı sıfırlamayı unutmayın. Daha sonra bunu kullanabiliyorsunuz. Tabii ki tam ortaya gelecek şekilde olmalı burası. Onu da sakın unutmayın. Daha sonrasında böyle kolayca yukarı çıkabiliyorsunuz arkadaşlar yerleşim yerinize. Bugünlük bu göstereceğim buydu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak Bizden biri ama aslında da bizden biri değil. Ay baba geliyorum, tut beni. Evladını tut. Evladın kendi kendini tuttu. Geldim. Ben geldim baba.
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben.
At kafası.